Evet efendim, tekrar hoş geldiniz. Devam, devam, devam. Neye devam? Fiyat liderliği modellerinin bugün üçüncüsü ve sonunu anlatacağım. Sonuncusu olacak. Ve tekrar söylüyorum, bir önceki videomda da söyledim. Fiyat liderliği modelleri oligopol piyasalarda soru anlamında üvey evlat muamelesi görür. Yani oligopol teorilerde sizin için olmazsa olmaz o hani anlaşmasız oligopol teoriler vardı ya, duopol modeller. Cournot ile başlayan ve sülalesi devam ediyordu. Ve arkadan bir Sweezy modeli vardı. Onlar aşırı ehemmiyet taşıyor. Fiyat liderliği modelleri de anlatılıyor ama özellikle grafiksel ve geometrik karşılıkları çok fazla sorulmuyor. Bakalım bugün hangi fiyat liderliği modelini anlatacağım. Dediğim gibi bugün sonuncusu. Evet, bakalım. Evet arkadaşlar. Bugünkü başlığımız hangi fiyat liderliği modeli? Barometrik, barometre. İşte atmosfer basıncı ölçer kavram. Neden barometrik kelimesi kullanılmış? İzah etmeye çalışacağım. Acaba barometrik kelimesiyle bu konu arasında nasıl bir yakınsama var? Bakacağız. Dediğim gibi tamamen sözel ve basit bir konu. Evet. Özellikleri ve varsayımları. Gene bir. Dikkat edin, birinci madde ilginç. Modelde herhangi bir firma daha büyük ölçekli değildir ya da ekstra bir maliyet avantajına sahip değildir. Yani herhangi bir firmanın, ikinci madde onu söylüyor, lider firma olarak ön plana çıkmasını gerektirecek ne bir maliyet avantajı ne de pazarda hatırı sayılır büyük bir paya sahip olma gibi bir artısı yoktur. Allah Allah. Yani diğer iki fiyat liderliği modelinden farklı bir nüans. Şimdi bakın, üçüncü madde barometrik fiyat liderliğini bir nevi ortaya koyuyor. Asıl burada önemli olan üçüncü madde. Yani 1 ve 2'de ne yoktur anlattı. Bunlar yoktur dedi. Üçüncü maddede bir şey var ki biz bu firmayı fiyat lideri olarak kabul ediyoruz dedik. O şey nedir? Üçüncü madde onu anlatıyor. Bak ne diyor? Ancak piyasada yer alan bir firma, gene tek firma, piyasa koşullarındaki değişmeleri algılar. Barometre, atmosfer basıncındaki iniş ve çıkışları Anında tespit eden ve uyaran bir aygıt. Basınç ölçer. Algılar ve fiyat politikalarını, kendi fiyat politikalarını bu değişikliklere göre rasyonel belirler. Atıyorum 20 firma var ama bir tanesi geçmiş deneyim, tecrübe ve muazzam bir saygınlık piyasada her türlü koşullardaki değişiklik karşısında bunu önceden algılayabilme kapasitesi var. Ve bu değişiklikleri nasıl yöneteceğini çok iyi bilen bir firma. Peki bu hakkı, bu barometre görevini ona kim veriyor? Piyasada yer alan diğer firmalar. O A firmasına atıyorum saygı duyuyorlar. Saygıyla önünde eğiliyorlar. Saygınlığıyla ün yapmış o firmayı bir barometre olarak görüyorlar. Zaten dördüncü madde ne söylüyor? Diğer firmalar ise piyasada saygınlığı ile ün yapmış, piyasayı iyi analiz eden bu firmanın fiyat, dolayısıyla satış üretim miktarı politikalarını izlerler ve o fiyata kendi fiyatlarını yakınsamaya çalışırlar. Ancak küçük firmalar için, küçük firma demeyeyim de diğer firmalar diyeyim. Düzeltiyorum. Burada küçük büyük yok. Diğer firmalar için barometrik firma hep değişebilir. Çünkü eğer barometrik firma bu fiyat ile ilgili kararlarında hatalar yapmaya başlarsa diğer firmalar barometrik lider için başka bir firma aramaya başlayabilirler. Örnek olarak piyasada özellikle bankacılık sektöründe Merkez Bankası'nın para politikası kararları sonrasında herhangi bir bankanın, X bankasının kredi ya da mevduat faizleri ile ilgili alacağı kararı diğer firmalar takip ediyor olabilir. Yani derler ki bakalım önce X firması bir aksiyon alsın, biz de aksiyonlarımızı X firmasına göre, barometrik liderimize göre belirleriz diyebilirler. Demek ki barometre deyince piyasadaki değişiklikleri barometrik ölçen bir firma, saygın bir firma aklımıza gelecek. Dediğim gibi fiyat liderliği modellerinde tekrarın tekrarı yok. O yüzden veda ediyorum. Kısa geçiyorum. O kadar arkadaşlar. Bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.